Bundan sonra seni işe ben bırakacağım. Dönüşte de alıp eve getireceğim. Bu evden birlikte çıkıp birlikte döneceğiz.
Evin içinde bu oyunu oynuyoruz. Ama evin dışında istediğim gibi hareket ederim. Sen buna karışamazsın, tamam mı? İsteklerin umurumda bile değil.
Boşuna direnme. Ben ne istiyorsam mutlaka yaparım, biliyorsun.
Ne demek bu? Biz senin kral olduğun bir dünyaya sığıntı olarak mı geldik? Senin komutlarınla mı hareket edeceğiz? Kabul etmiyorum.
Kimse kimsenin yanında sığıntı değil. İkimizin de başka hatalar yapmaması için kurallara uyuyoruz sadece.
Senin kurallarına.
Çünkü seninkiler yapıcı değil.
Yeniden birlikte olmak istemiyorum ki ben.
Ama ben istiyorum. Sadece ben değil, Yağmur da istiyor.
Yağmur'u kendi oyunlarına alet etme.
Şimdi benimle geliyor musun? Yoksa kolundan tutup mu götüreyim?